Ezogelin çorbasına neler giriyor?
Ya soğan, sen bende akıl koymadığın için deftere bakıyorum.
Daha önce ezogelin çorbası yapmadın mı?
Çorbayı yapıyorum. Küçük bir rende lazım şu anda bana. Çok küçük.
Derya ezogelin çorbasına şimdi de sarımsak rendeliyor.
Anne gel şunu bir karıştır bir de. Anne sen onları yıkama yıkama. Sen sadece şunu yıka ver bana.
Ah o yıkandı tamam.
Bunu, anne bunu güzel yıka. Lütfen güzel yıka.
Çıkmıyor kız. Çıkmıyor Derya.
Ya şey nerede?
Ne nerede?
Süzgeç, süzgeç.
Gel gel, süzgeç burada.
Ya bak bana yanlış yönlendiriyorsanız artık vallahi ben bir şey demiyorum.
Orada işte, niye kızıyorsun? Pardon, orada değildi. Galiba süzgeç şurada.
Ya süzgeç nerede arkadaşlar?
Orada işte.
Anne şunu bir arada gel karıştır hemen.
Gelin hanım, masayı kurdun mu?
Hayır.
Eyvah, daha masa yok. Çorba için kırmızı mercimek ve bulgur yıkandıktan sonra soğan ve sarımsaklarla birlikte kavrulmaya başlıyor. Ardından baharatları ekleniyor.
Hadi annem, hadi kızım. Az kaldı anneciğim.
O ne gelin hanım?
Bilmiyorum.
Hadi aşkım benim, hadi bir tane.
Anne o değil.
Ya sıcak su ama.
Şu soğuk su olacak.
Soğuk su mu? Pişmiş aşa soğuk su girer mi?
Pişmedi ya, pişmedi.
Pişiyor ama bak sıcak. Eyvah, dökecek.
Derya bana diyorsun, sen uyuyorsun, uyuma.
Tamam.
Arkadaşlar bunu muhakkak not edin. Pişmiş aşa soğuk su koydu. Tarihte bir ilk. Ezogelin çorbasına önce soğuk, ardından da sıcak su ekleniyor. Tuzu da ayarlandıktan sonra pişmeye bırakılıyor. Meyhane pilavına başlayan yarışmacımız rendelediği soğanları kavuruyor. Atıp tutuyordun gelin hanım, hani mikseri sustururdun? Ne oldu?
Biberin sapı yere düştü.
Niye yere düştü?
Biberin sapı.
Meyhane pilavı için doğranan yeşil biber soğanlarla birlikte kavrulmaya başlıyor. Hanımlar, kalan sürenizi söyleyeyim mi?
Bak şu anda gerçek.
Gel hadi gel.
Geldim abi.
Sana doğru süreyi söylüyorum. Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Yapacak mısın?
Yapacağım.
Kazanacak mısın?
Kazanacağım tabii.
En iyi kim?
Benim.
O zaman kalan süreni söylüyorum. 1 saat 18 dakika.
Allah aşkına ya.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi git ya. Vallahi git ya.
Yetiştirirsiniz değil mi?
Yetiştiririz değil mi? Derya bir neyin kaldı? Çorbayı koyduk. Salatan kaldı değil mi?
Anne bunu iyice karıştır, tamam mı?
Meyhane pilavının soğan ve biberleri kavrulurken çiğ köfte için ıslanan bulgura salça konuyor. Soğan ve sarımsak rendelendikten sonra baharatları ve tuzu ayarlanıyor. Ardından meyhane pilavı için kavrulan soğan ve bibere bulgur ekleniyor. Anneciğim, gelinimizde sakarlık da var galiba.
Ya yok, heyecanlandı, sakarlı değil. Dört dörtlük yemek yapıyor benim gelinim. Çok da güzel yapar, bugün heyecanlandı.
Bu yemekleri nereden öğrendin?
Ben kendim böyle açıp açıp öğrendim.
Hı. Suyunu da koy, kapağını örtelim bunun hemen.
Meyhane pilavının tuzu ayarlandıktan sonra baharatları atılıyor.
Çiğ köfteyi yoğururken su kullanacak mısın?
İlk başta birazcık ıslattım.
Yoğururken su koyacak mısın?
Hayır.
Ne koyacaksın?
Nar ekşisi. Malzemelerini koydum zaten.
Domates suyu koyacak mısın?
Hayır, nar ekşisi ve yağ koyacağım sadece.
Meyhane pilavına domatesler de girdikten sonra suyu ayarlanıyor. Ardından çiğ köfte yoğrulmaya başlıyor. Aa, su mu koyuyorsun?
Sürekli veriyorsunuz 2,5 saat sonra su konur mu?
Konu biz sürekli yapıyoruz.
Konur.
Biraz daha koyayım Derya.
Anne bana biber salçası getir.
Yarışmacımız sıcak su ekleyip çiğ köfteyi yoğurmaya devam ediyor.
Çiğ köfte bakacağız. Onu da ne kadar güzel yoğurmuş, güzel birbirine emişmiş mi? Kıvamına bakacağız. Güzelse güzel. Çiğ köfteyi severim.
Nereye gidiyorsun?
Masamı hazırlamaya gidiyorum şimdi. Anne gel gel.
Sofrayı kurmaya başlayan yarışmacımız hemen runner'ı seriyor. Bunları Ankara'dan mı getirdin?
Evet, Ankara'dan getirdim.
Derya kırmızı biberi buldum kızım.
Tamam tamam.
Çiçeklerin de çok güzel.
Teşekkürler. Anne suplalarımı versene bana.
Suplaları yerleştiren gelinimiz üstüne yemek takımlarını ve servis peçetelerini koyuyor. Sürekli misafir ağırlar mısın?
Ağırlarım, misafir ağırlamayı çok severim.
Yemek takımları masadaki yerlerini almaya devam ediyor. Anneciğim, Derya yavaşladı mı?
Yavaşladı, daha yemekler var hadi.
Daha çok eksiğimiz var, çok.
Yok ya eksiğimiz yok, halledeceğiz inşallah. Hadi kızım, hadi anneciğim, hadi.
Baba ganuşu yapacağım bir saat kala ben hemen mangalımı yakmaya gideceğim.
Kağıt peçetelerden sonra bardaklar, daha sonra da kaşık, bıçak ve çatallar yerleştiriliyor.
Anne küçük çatallar nerede ya? Ay küçük çatal elimde. Bıçak lazım. Küçük bıçaklar.
Tatlı çatal ve bıçaklarını yerleştiren gelinimiz servisleri kontrol ettikten sonra suları dolduruyor. Çabuk gelin hanım, daha mangal var.
Sen şu kalan peçeteyi, şu peçeteyi ben silmek için kullandım. Şu peçeteyi peçeteliğin üstüne koyar mısın? Ekmeğim nerede? Burada.
Vakit geldi çünkü mangala. Hadi Derya daha hadi.
Anne.
Şunu 5 dakika yap da çıkar aradan bunu.
Şuna ben bir tane bez lazım bana.
Tekrar salona dönen yarışmacımız ekmekliği masaya koyuyor. Masa bitti mi?
Masam şu anlık bitti. Son kontrollerimi yine yaparım.
Yarışmacımız tavuk suyunu da ekledikten sonra çullamayı tekrar fırına veriyor.
Anne şu dağınıklığımı bir topla. Nereye gittin sen?
Suyu götürdüm. Sen işine bak, ben toplarım.
Anne toplamıyorsun ki, toplarım diyor.
İstersen mangala gidebilirsin gelin hanım.
Mangalıma gidelim. Mangalım ne tarafta?
Daha önce mangal yaktın mı?
Hayatımda ilk defa mangal yaktım.
Gerçekten mi?
Evet.
İlk kez mangal yakacak olan gelinimiz çıraları yerleştiriyor.
Anne bir saniye, ne olur kafamı karıştırma.
Eyvah! Çok döktün. Bak yanmadı, görüyor musun?
Hadi.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
Mangalı yaktın gelin hanım.
Vallahi de billahi de yanıyor. Arada sırada geleyim kontrol edeyim artık, benden bu kadar.
Tamam hadi kızım hadi.
Koş gelin hanım koş. Mutfağa dönen yarışmacımız yemeklere geçmeden önce ellerini yıkıyor.
Yıkadım, bir daha yıkıyorum. Anne şu eldivenleri falan bir topla, buraları bir topla.
Mangalı bir saat önce yakmak hata olabilir mi?
Ya değil bence, köz olur.
Baba ganoush için közlenen patlıcanlar temizlenirken kontrol edilen meyhane pilavına tekrar tuz atılıyor. Kalan süreniz son 54 dakika.
Bir sayar mısınız menülerimi?
Yetişir yetişir.
Hangileri kaldı onları bir teyit edeyim. Waffle hamuru kaldı, salata kaldı.
Ezogelin çorbamız oldu mu?
Çorbam olmak üzere zaten.
Çullama oldu mu?
Evet, baba ganuşu yapıyorum.
Baba ganoush için temizlenen kapya biber ve patlıcanlar temizlendikten sonra doğranıyor.
Derya neyimiz kaldı kızım?
Waffle kaldı, salata kaldı, başka bir şey kalmadı.
Baba ganoush. Baba ganoush patlıcana yapılan bir meze türü. Bakacağız nasıl yapmış, iyi mi patlatmış, sert mi olmuş, tadı, tuzu. Hepsine bakacağız nasıl olduğuna.
Anne, nerede? Ay
Hamuru hamuru hadi.
Waffle hamuruna başlayan yarışmacımız yumurta kırıp üzerine şeker döküyor. Blender'ımı kullanacaksın.
ben bunun ucunu getirmeyi unutmuşum.
Yeter.
Eyvah!
Ya şu değil mi?
Değil anne, değil. Diğer blenderınız, ay mikseriniz nerede? Burada mı?
Waffle zor yapılan bir şey. Tercih ettiğim bir tatlı değil. Ama inşallah güzel olur.
Bence yani <laughs> uykumuz gelir, çok ağır olur. Onun üstüne ben çok hafif bir tatlı beklerdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.